Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Buang. Yine yeni deli dolu efsane bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Merkez çember modundan kurtulduk arkadaşlar. Yeni Firavun modu geldi. Ekrandakiler neden böyle? Antik harabeler tüm diyara dağılmıştır falan filan diyor da. Arkadaşlar şöyle piramidin olduğu yere doğru geçiyorum. Şimdi yalan atmayacağım. Birkaç kere atlayıp öldüm. Abi sıkıntı gelenler değil. Sıkıntı şu canavarın üstüne doğru koşuyor olması. Her neyse. Bir saniye. Çift U M P mi? Aha. Lan senin şansına var ya. Arkada biri var. Döneceğim, döneceğim. Tamam. İçeride mi? Nerede bu? Oğlum adamla uğraşacağını, canavarla uğraşacağını az önceki hatayı yaptı. Bak ben de böyle bir hata yapmıştım. Her neyse bir saniye. Salacağım abi bunları direkt. Karşıda adamlar. Hiç seninle uğraşamam. Git kardeşim başımdan. İlk önce adamları indirmemiz lazım. Tamam bir saniye. Ortada adam. Nereye sıktım be? Kaç kişiler acaba burada? Lan hala peşimde, deliye bak. Bir git lan. Bu arada arkadaşlar format falan attığım için oyun ayarlarım da küçükten bir değişti. Şu evin içine bir baksanız abi. Kim sıktı bana? Karşıdan sıktı da nerede? Bayıldım oradaki. Aynen. Buradaki eleman bayıldı onu. Halledeceğiz, halledeceğiz. Diyorum ne yapıyor bunlar içeride? Tamam. Biri daha var. Tamam bu botmuş abi. Gerçek zannettim bir anda. Sağ tarafta da bir baygın vardı bu adamın indirdiği de. Ona doğru gideceğim hemen. Buraları bir lootlayalım.
I got supplies.
Bulmacayı çözelim abi. Bulmaca dediğim her şeyi birbirine eşitliyorsun işte. Nasıl yapacağız? Tamam bu ikisi dönüyormuş alttaki. Bir daha çevir kardeşim. Tamamdır. Şimdi bize bir sandık gelecek. Bak bak bak. Aa yine bak. Sandıkta neler varmış? Aa M dört de vermiş. Bu arada her seferinde M dört veriyor olabilir arkadaşlar. Geçenkinde de yaptı bunu. Böyle yükseltme sandığını da kullanalım. Aynen öyle. Şimdi oyuna odaklanmamız lazım. Yoksa kill sayısı bu şekilde kalacak gibi duruyor. Aa araç geliyor, araç geliyor. Bir saniye. Vay hainler. Tepeyi alıp burayı kesecekler ha. Bak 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 bak. Daha araçtan inemeden maalesef oyunu terk etmek zorunda kaldı. İnternette de bir sorun var gibi. Adam oradaydı. Gördüm. Evin içinde yani. Lan botmuş lan. Tamam devam.
Arkadaşlar şimdi sanırım birilerini bulduk gibi de. Blomster tarafından ses geliyordu. Aynen bu tarafta. Oyun alanına düşüyorlar. Bu gerçek mi bot mu? Gerçek gerçek bir saniye. Çatıda. Aha. Tamam. Arkadaşı da burada. Güzel. Hiç sıkmadı lan o niye? Killleri çekeceğim. Bunun diğer arkadaşları nerede? Burada olabilir. Yakındadırlar diye düşünüyorum. Alan geliyor da bu alan çok vurmaz. Oğlum ödüm koptu lan. A F K'ymış çatıda. Gucuk. bir ve üç attık arkadaşlar. Şarjörden mermi çıkartmadılar ya. O kadar diyor. Her neyse bunların dördüncüsü de bence burada. Bir yere pusmuş olabilir bilmiyorum. Dikkatli olmak lazım. Arka tarafta leş sandıkları var. Nasıl yapalım? Şöyle aracı atlayıp alana doğru gidelim abi. Hatta araçla geçsem daha mantıklı olur. Adam bulup indirmem lazım. on iki kill ne abi? Tamam, merkez çember modu gittiğinde kill sayıları eskisi gibi olmayacağını düşünüyordum ama bu kadar da değil tabii ki. Güzel eğlenceli fightların dönmesi için falan. Tamam, gördüm adamı. Açıkta kalabilir. Burada. Tamam, baygın. Bak killimizi de çekebiliriz oradan da. Tek değildir diye düşünüyorum. Eve atacağım kendimi bir saniye. Gördüm adamı gördüm. Şurada. Sakın kili çekeyim demesin ha. Arkadaşlar mı acaba yoksa farklı bir ekipten mi? Bana deniyor lan. Beni, beni nereden gördüğünde deniyorsun diyecektim. Arkadaki botmuş. Tamam bir saniye. Şu çimenin içindekini vuracağım. Kendini gözükmediğini falan mı zannediyordu o adam orada? Arkada da biri varmış. Burada kaldı.
Marked a location.
Arkadaki nerede acaba? Gözüken neden yok şu anlık. Daha arka tarafta mı? Cover'ın gerisinde olabilir. Bomba deniyorsun da. Aslında ben şu eve geçsem daha mantıklı. Deniyorum. Umarım ölmem. Güzel. Güzel attık kendimizi valla. Ne oluyor lan böyle bir donuyor. Kapıları açarken falan donuyor arkadaşlar bu arada. Oyun içinde yine bug'lar falan çıkmış aynen.
Nereden indirdin lan adamı? Hain herif. Bir saniye. Ben bunu arkalarım. Vallahi var ya arkalarım. Umarım sesimi almıyordur. Ulan hepsini indirdim be. Hain herif. Bin gitmesin de aman aman. Çok kötü yere geçtiğimin farkındayım arkadaşlar. Abi adam sisin içinden görüyor beni ya. Şaka mı bu? Bu uçtu bu arada. İmkansız. Uçmamasının imkanı yoktu. Arkaya geçeceğim. Bu alan her şeyin kaderini belirleyecek arkadaşlar. Evet, belirledi. Beni alan dışı bıraktı adamlar alanın içerisinde. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Etrafı sisleyeceğim. Karambole artık ne olursa. O neden öyle? Şu taş arkası. Allah kahretsin. Ya bu kadar da korkak olmayın. İki kişisiniz oğlum be. E yere yatmışlar, orada birden çıktılar zaten. Her neyse, güzel tatlı bir maç oldu. Yeni modu da birlikte incelemiş olduk arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olup bildirimleri tüm yaparak da gelecek One Man Squad videolarından haberdar olabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Daha sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.